Thank you. Bayram dolayısıyla Ceylanpınara annemlere ziyarete gelmiştik. Böyle şanssız bir e, doğal afet yaşadık. Rüzgar e, çok şiddetliydi. E, şiddetli rüzgarla beraber e, komşunun e, kerpiç evini kapatan saç, e, şiddetli rüzgarla uçtu ve şuradaki elektrik e, tellerine e, çarparak büyük bir ateş yangın ortaya çıktı. E, saç arabanın şans, şanssızlık araba aracımızın üzerine düştü ve bu hasar oluştu.